Herkese bir videodan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ben kutu açacağız. İlk olarak dükkan Chicken yazıyorum. Çünkü Chicken çok şanslı bir ad. Bana hep Chicken'a karakter çıkıyor. Şarjım dört arkadaşlar. Arkadaşlar. Hemen ya, ya- yazmam lazım. Dur doğru. Chicken. Evet, hiç uzatmadan açacağım. Buradan bir şey çıkmıyor. Çok belli. Zaten yani çıkmayacağına eminim. doksan taşımız oldu. Taşlarımı topluyorum. Rüya vereyim.
Baba gelirim.
Şu an kuzenim konuşuyor. mister P çıktı küçük kutudan. Arkadaşlar küçük kutudan mister P çıktı. Kuzenim o dedi. Arkadaşlar bu videomuza karakter çıkarttık kuzenimle beraber. mister P'yi çıkardık. iki bin yedi yüz kupayım arkadaşlar. yirmi iki karakterim oldu. Taran var. mister P'm oldu. Sprout, Gale ve Loom var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir karakter çıkarttık. Gördüğünüz gibi bugün çıkınlar yine küçük kutudan mister P çıkardık. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videomuza görüşürüz.